Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi oyuna devam ediyoruz. Büyücü Kıvılcım build'iyle. Şimdi Act 3'e, yani Dünya Kademesi 3'e geldik.
I need time to out of mana once again.
Burada biraz daha zorlanıyoruz tabii. Ama farmlar çoğaldı. Düşürdüğümüz itemler daha iyi oldu ve öldük.
I'm not ready yet.
Gördüğünüz gibi. <laughs> Yani yayına videoyu çeker çekmez öldük. Yapacak bir şey yok. Biraz büyücünün bu şeyi var maalesef.
I need time to prepare.
Büyücünün bu kırılganlığını bir türlü gideremiyoruz. Özellikle bu ultiyi kullanmadığınız müddetçe hasar veremiyor Kıvılcım build'iyle.
And out of mana, not ready yet.
Tabii kırılganlığı olacak bu çarın tabii. Çok fazla şey bir çar. Hareketli bir çar. Karakteri biraz da silahlarımız şu anda hala çok güçlü değil. Seviye 51 oldu. Paragon level, Paragonlardan biraz aldık. Paragon levellerden biraz artırdık. Fakat kötü gitmiyor. Yani vuruyoruz ama kırılganlığımız devam ediyor.
Out of mana once again.
Alan hasarımızın yüksek olması bizim için büyük bir avantaj. Yani tekli hedeflere çok fazla hasar vermektense bütün alana tüm hasarımızı yavaş yavaş bırakıyoruz. Ben biraz da fısıltı ağacından kasmaya çalışıyorum. Şimdi fısıltı ağacına gidelim. Bakalım hangi itemleri düşüreceğiz. Onları da bir görelim. Bir video daha hazırlayayım dedim. Yani bunu hazırlamam lazım. Çünkü atmamız lazım videoları. Arkadaşlarımıza, sizlere en azından bilgi amaçlı. Bunları görün istiyorum. Daha sonrasında Druid,
It is done.
Necromancer ve onun sonrasında şeyi de alacağız. Rock karakterlerini de kasmayı düşünüyorum. Onlarla da oynayacağız. Onları da göstereceğim. Karşımıza neler çıkar, nasıl oynayabiliriz diye. Ben böyle oynamaya devam ediyorum. Dediğim gibi güzel gidiyor. Biraz zorluyor 3. Dünya Kademesi'nde tabii ama o kadarcık da olacak yani. Çünkü 3. Dünya Kademesi'nde oynamak biraz zorlayacak bizi. Burada asıl önemli olan bu işi nasıl kotaracağımız. Yani biz buradan nasıl çıkarız?
Yani ölmeden, karakteri öldürmeden ne kadar yol ilerleyebiliriz? Asıl derdimiz bu. Biraz şey satacağım item. Çünkü paramız az.
Bless and thank you.
Hepsini satmam lazım. Neymiş ki? Ha, ganimetmiş bu ya. Ne görünümüymüş bu? Ha, binek için görünümmüş. Pardon. Onu hiç görmedim ya. Dikkat etmedim. Sattık bir de. Ne kadar paramız oldu? 500'müş. Güzel. Karakteri kastırmamız için sürekli farmlamamız lazım. Farmlamaya da devam ediyorum ben bu arada. Tabi zorlanıyoruz. Çünkü Dünya Akademisi'ne geçerken de bayağı zorlandım. Oraların videosunu almadım. Yani sürekli video atıp da sıkılmanızı da istemiyorum. Yani kısa kısa videolar da hazırlamaya çalışıyorum. Büyük videolar da sıkıcı geliyor. Ben de izlemiyorum çoğu videoyu.
I need time to prepare that.
Diğer arkadaşlar gibi 1 saatlik, 2 saatlik oyun oynuyor.
I'm out of mana.
Onları atıp da sizleri sıkmaya gerek yok. Sadece karakterin ne aşamaya geldiğini görün. Yani bu build'le. Build'in asıl özelliği dediğim gibi alan hasarıyla. Gördüğünüz gibi aslında içlerine giriyorum ama bu şeyden kalan bir alışkanlık. Rock'tan kalan bir alışkanlık. Yani ben Rock'ta içine girip hasarı verip çıkıyorsunuz. Bunda da öyle gibi oynuyorum. Oynamaya çalışıyorum. Aslında öyle oynanmaması lazım. Uzaktan hasar vurmak lazım. Tabi biraz kayıtlamak lazım. Kayıt mekaniğinizin de iyi olması lazım. Geriye doğru oynayacaksınız. Geriye doğru oynadığınızda sizi ileriye taşıyor oyun. Karakter ileriye doğru taşıyor daha doğrusu. Buradan vurduğumuz zaman aslında hiçbir hasar yemiyoruz gördüğünüz gibi. Uzaktan vursak kayıtlayarak hiçbir sorunumuz olmayacak. Ama ben ne yapıyorum?
I need time to do that.
Rock gibi içeri giriyorum. İçeri girip hasar verip çıkarıyorum aslında. Bu tarz oyunları Druid ve şeyde yapabilirsiniz. Barbar'da yapabilirsiniz bu tarz oyun. İçeriye girip hasar vererek çıkmaya çalışmak.
I'm not ready yet.
Rock'ta, Barbar'da bunları yapabilirsiniz. Çünkü çabuk ölmüyorsunuz bu karakterlerle. Ama büyücüde çok çabuk ölebiliyorsunuz. Aslında Rock da kırılgan bir karakter ama bu bundan daha hareketli bir karakter. Ve onun da build'inde şey çok kullanabiliyorsunuz. Bariyeri kullanabiliyorsunuz.
I need time to do
Bunda da belki ilerleyen silahların ilerleyen kademelerinde şey yapabiliriz. Bariyere daha çok odaklanabiliriz. Yani build'i bariyere doğru yönlendirme yapabiliriz. Böylelikle ne olacak? Hasar alsanız bile bariyer sizi korumuş olacak. Özellikle şey şu anda tabi
I need time to do that.
Normal şeylerle, normal yaratıklarla oynuyoruz bu oyunu şu anda.
I'm out of mana.
Karşımıza şeyler çıkacak. Elit yaratıklar. Bak yine öldük ya. Çok kırılgan çar maalesef. Tek yiyoruz. Bir de ben 51. seviyedeyim. Karşımdaki yaratıklar 55. seviye. Onun da tabii etkisi var. Ya öldüğüm videolarda paylaşıyorum ki hani karakterin ne kadar kırılgan olduğunu da görün istiyorum.
I need time to prepare that.
Kayıtlamadan oynadığınızda karşınıza bu sorunlar çıkacak. Madem ki bilgilendirmek istiyoruz sizleri, arkadaşlarımızı.
I need time to do that.
Hep başarılı olacağız diye bir kaide yok. Zaten öldüğünüz zaman geri dirilme gibi bir şansınız var. Bir de şu ağaçlar, yabani ağaçlar çok vuruyor ya.
I need time to prepare that.
Yani bak stunlıyorlar ve aralarına girdiğiniz zaman çok, çok fazla hasarları var.
I'm not ready yet.
Keçiler ve özellikle bu ağaçlar çok fazla hasar, anlık hasarı çok fazla çıkarıyorlar. Ama gördüğünüz gibi ultiyi açtım mı onların da bir hükmü kalmıyor. Hemen ölüyorlar. Yama ile ilgili yeni bir şey geldi. Patch gelecek.
I need time to prepare.
Zannediyorum ikisini de açıklayacaklar 2 Ağustos'ta. Akabinde de 7'sinde patch'i yama olarak gönderecekler. 1.1.1 yaması olarak. Onda da büyücüye, özellikle büyücü ve barbar sınıfına biraz buff geldi. Yani güçlendirme geldi. O güçlendirmeyle daha iyi olacak herhalde karakter. Bekliyoruz bakalım, oynuyoruz. Gayet de zevkli gidiyor. Aslında zevk alacaksınız yani bunu oynadıkça hissediyorsunuz aslında burada. Oynamadan bu yorumu size bırakamıyorum maalesef.
Out of
Oynamanız lazım bu build'de. Çok eğlenceli dediğim gibi. Oradan oraya atlıyorsunuz ve siz karakterlere uzaktan farklı açılardan da hasar verebiliyorsunuz.
I'm not ready yet.
Bu da sizin ölmemenizi kolaylaştırıyor ama tabii ben dediğim gibi Rogue karakteri gibi oynuyorum maalesef bunu. Siz öyle oynamayın. Benden size tavsiye. Çünkü çok çabuk ölürsünüz ve öldüğünüz zaman sıkılıyor insan.
I need time to do that.
Yani sürekli ölüyorsunuz.
I'm not ready yet.
Çünkü Rogue karakterinde içeri girip anlık hasarı çıkarıp geri çıkıyordunuz. Bunda öyle değil. Sürekli hasarı var bunun. Rogue'da anlık hasardı.
I'm not ready yet.
Tabii ultiyi açınca işler değişiyor. İşin rengi çok değişiyor yani. Gördüğünüz gibi her tarafta ışıklar ve iyi bir hasar. O üstümüzde daha doğru düzgün silah, kılıç olmadığı için böyle.
Şimdilik ben yine veda edeyim. Biraz League of Legends oynayacağım. Onunla da ilgili videolar göndereceğim. Arkadaşlarımızla oynadığımız oyunlarla ilgili. Orada da biraz eğlenceli zamanlar geçiriyoruz. O eğlenceli zamanları da sizinle paylaşmam lazım. Çok eğleniyoruz, çok gülüyoruz. Sizler de göreceksinizdir. Tabii herkes oynuyor bu oyunları ama herkesin kendine göre çevresi var.
I need time to prepare.
Çok eğlenceli, çok komik geçiyor. O komik kısımlarını sizinle <laughs> paylaşacağım. Birbirimizi çok trollüyoruz. Kendi içimizde çok maç yapıyoruz. O da trollememize açık kaynak sunuyor tabii doğal olarak. Şimdi şunu bir açalım. Ne veriyormuş? 4 maksimum can veriyormuş. Bu tabii mahareti yükseltmemiz lazım. Şimdi tekrar veda ediyorum arkadaşlar. Karakterle ilgili yine bilgiler vereceğim. Sizinle paylaşacağım. Daha sonrasında yine buluşacağız. Kendinize dikkat edin. İyi akşamlar dilerim.
I'm low on.